Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi sizlere bir soru yönelteceğim. İbo'ya da yönelteceğim ve yorumlara bunun cevabını vermenizi isteyeceğim. bir dakika, iki dakika, üç dakika ve dört dakika sadece oturduk. Ve bu oturuşlarda herhangi bir yönlendirme yapmadım. Dolayısıyla akıl düşünceye gidebilir, evde yapacağınız bir işe gidebilir, çocuğun okuluna, eşinizin başka bir işine ya da kendi işinize yetiştirmeniz gereken bir şeye bile gitmiş olabilir. Burada e, herhangi bir yönlendirme ya da nefese dönüş ya da saymak gibi bir e, tutucu kullanmadım. E, ve bundan dolayı da e, dikkat dağılmış olabilir. Şimdi sorum şu. Siz dikkatiniz dağılınca ne yaptınız? Kapılıp gittiniz mi buna? Yoksa kendinizi yargılamaya mı başladınız? Yapamıyorum, olmuyorum, of ya bu da ne sıkıcı bir şeymiş, ne yapıyoruz şimdi biz burada ya gibi bir alana mı e, gittiniz? Şimdi siz cevapları yazarken bize sohbet edelim. Sen nasıl hissettin? Yani e, merak ediyorum. bir dakikalık, iki dakikalık, üç dört yaptığımız bu alanda e, süre uzadıkça ne hissettin ya da ne hissetmedin?
Yani ilk başta yapamam gibi geliyordu ama şey zamanla yapabildiğimi fark ettim yani. O- Bomboş hiçbir şey yapmadan oturabiliyorum. Bu çok güzel. <laughs> Ondan sonra e, genelde böyle düşüncelerim aktı gitti. Ne oldu yani çayırda otlayan ineği de düşündüm. <laughs> Ne bileyim böyle <laughs> çok acayip Pokemon karakterleri de geldi. Hani <laughs> yani sabit bir düşünce zaten beklemiyorduk yani. E, aktı gitti, hiç öyle birine de kitlenmedim yani o düşüncelerim.
Hmm. Evet ama kitlenilebiliyor.
Tabii olabilir.
Yani her şey olabilir. Burada doğru ve ideali konuşmuyoruz. Hepimizin farklılıkları var. Ee, burada e, bir de şu var. Gülesi geliyor insanın bazen ya da daha duygulu bir şeye de gidebiliyor. E, genelde İbo gülesi geldi, böyle arada falan yaptığı oldu ama olabilir.
Evet.
E, bunun dışında bir de gün içinde çok hızlıyız hızlıyız ya. Yani böyle çok net sessiz ortamlarda kalmak bazen zor oluyor. Şimdi biz meditasyon yaparken bazen o işte karnımız gurulduyor falan ya, onları duymak bize çok komik geliyor mesela. Çünkü gerçekten birbirleriyle konuşuyorlarmış gibi oluyor karınlarımız. O benim birlikte otururken sessizlikte dikkatimi çeken bir şey oldu. Bunun dışında şimdi artık yönlendirmeli, birazcık daha nefesi saydığımız, dikkati genelde ve özelde tuttuğumuz meditasyonlar da yapacağız.
Gün içerisinde sabah kalktığınızda, akşam yatmadan önce bu tarz pratikler yapabilirsiniz. E, ve bunu rutininize e, kattığınızda, katabiliyorsanız eğer, e, çok da faydalı oluyor bu tarz şeyler. E, senin söylemek, eklemek istediğin ya da ön yargılı olduğun ama başlarken e, ya meditasyon da neymiş canım dediğin ama hissettiğin ya da hayatında çok, bu arada kısa bir süre bu süre aslında daha bunun etkisini görmek için sekiz hafta kadar düzenli bir pratik de yapmak gerekiyor ama e, sen genel olarak e, yoga serüveninde bugün işte e, iki haftadır, üç haftadır e, neredeyse yoga yapıyorsun. Farkı var mı hayatında?
Ya, tabii ki var. Yani <clears throat> ben zaten hiç hareket etmeyen biriydim.
<laughs> Bana rağmen.
Hala da çok hareket etmiyorum. <laughs> Ee, ama yoga yapmaya başlayınca birazcık hani e, açıldığımı hissediyorum. İşte daha önce bu örneği vermiş olabilirim. Çoraplarımı giyerken katlanmak zor oluyordu. Artık birazcık daha rahat katlanıyorum. Ayakkabılarımı bağlarken aynı şekilde. Yani bu tarz hareketleri daha rahat yapabilmeye başladım. Vücudum biraz daha hafif hissediyor. Yani daha hızlı olabiliyorum.
Evet. Bir de bu e, göbüşü azıcık gidince o da olacak.
Onun için birazcık birazcık daha yani.
Ama seviyoruz. Bedenimizi seviyoruz ama o gidecek, o gidecek.
<laughs> Sevmiyorsun demek ki sen bunu.
<laughs> Ay bebeğim, yani tanıştığımızda çıtır çıtırdın yani.
<laughs> Şimdi de çatır çutur yani kütür kütür.
Şimdi hani öyle göbek olmasın. <laughs> Ya öyle değil işte. Bu göbüş gitsin. Sağlık için bu arada.
Sağlık sağlıktır yani.
Ee, önemli olan sağlık önceliğimiz. Evet, yogadan konuştuk, göbüşten konuştuk, biraz meditasyondan konuştuk. Ee, siz de gerçekten bir şeylere başlamak istiyorsanız yani bu yoga serisine başlayabilirsiniz. Eğer bu seri sizi zorluyorsa da başlarda başlıklar yazıyor. on dakikalık işte otururken ya da duvarda çalışmalar gibi daha kısa süreli e, çalışmaları da yapabilirsiniz. Bizden bu kadar. Böyle genel bir e, basın açıklaması yaptık şu anda. E, ve İbo pozu bu. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.